Merhaba sevgili ikizler. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Hayatlarınızda her şey yolunda ve güzel ilerliyordur inşallah. Evet arkadaşlar, tüm pozitif enerjimle sizlere geldim. İnşallah falımız da pozitif yönde ilerler. Güzel gelişmeler, güzel şeyler çıkar inşallah falımıza diyerek başlamak istiyorum sizlerin falına. Ve arkadaşlar bu arada e, özel danışmanlık isteyen arkadaşlarımız da olursa bana da ulaşabilirler. Haydi bakalım İkizler Burcu abonelerime niyet aldım ve başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım falımız bizlere neler söyleyecek bir bakalım. İkizler Burcu abonelerime niyet aldım ve başlıyorum. Güzel şeylerin çıkmasında niyet ediyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Evet arkadaşlar, şu bölüm gördüğüm kadarıyla gerçekten güzel gelişmeler yaşanacak hayatınızda. Çok sevindim sizler adına. Evet arkadaşlar, falımız cidden güzel çıktı. Gerçekten pozitif enerjiyle gelmiştim sizlere. Güzel bir fal anlatacağım şu an. Haydi bakalım başlayalım. İlk gördüğüm bölümden başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu bölümü komple anlatacağım sizlere. Öncesinde bir on beş günlük süre içerisini kapsıyor arkadaşlar falımız burada. Yani on beş gün öncesini düşünün arkadaşlar. on beş gün önce sizlerde kafanızda soru işaretleri, kararsızlıklar, belirsizlikler, karar alamama gibi, değişmek isteyip de değişememek gibi, bir şeylere adım atmak isteyip de atamamak gibi durumlar varmış arkadaşlar. Ama artık sizlerde bir değişim, dönüşüm olacak. Hayatınızda kararsız kaldığınız konularda karar alacaksınız arkadaşlar. Çünkü bir farkındalık, bir uyanış olmuş sizlerde. Artık belirsizliklerin sonu gelmiş. Belirsizlikler bitiyor arkadaşlar. Çok güzel. Yeni sayfalar, yeni başlangıçlar hayatınızda açılmaya başlıyor. Sanki öncesinde bir karanlık varmış. Şu anki durumda bir aydınlık oluşmaya başlamış arkadaşlar. Bakın burası çok güzel. Ama sizler öncesinde ikilemler, kararsızlıklar, depresif ruh halleri, ne yapacağım, ne edeceğim, böyle artık şu belirsizlikler bir bitsin ya da hayatım çok yavaş ilerliyor, artık hızlansın dediğiniz bir dönemden geçmişsiniz on beş gün içerisinde, öncesinde. Ama şimdi sanki bir sihirli değnek değmiş gibi hayatınızda her şey yolunda gidecek arkadaşlar, merak etmeyin. Önünüz aydınlık olarak çıkmış.
Hatta sizlerin şöyle bir durumu da var. Artık hayallerime, hedeflerime ulaşmak istiyorum dediğiniz gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bugünlerde hayata bakış açınızda bir değişimler olmuş arkadaşlar. Yani artık ben aşk istiyorum, iş istiyorum, ne bileyim finansal konularımda yatırımlar yapmak istiyorum der gibi çıkmışsınız. Yani böyle sanki bir şeyler, hedeflerinize ulaşmak istiyorsunuz ya, o hedeflerinize odaklanacaksınız arkadaşlar. Ve onların olması için de mücadele vereceksiniz. Ve mücadelenin sonunda ise başarılı olacağınız gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel. Sadece e, çok fazla hırslandığınızı görüyorum. Çok fazla bir şeyler yapmak istediğinizi görüyorum ya. Burada sağlık olarak da biraz nefes darlığı gibi, solunum yolları gibi rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. E, böyle sanki anksiyete gibi durumlar da yaşayabilirsiniz. Yani böyle bir an önce olsun artık, bir an önce hayatım değişsin istiyorsunuz ya. Sanki orada birazcık kendinizde efor sarf ettiğinizden dolayı birazcık yoracaksınız. Yorduğunuz için de kendinizi strese sokup birazcık nefes darlığı gibi sorunlar yaşıyor olabilir olacaksınız arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş ilerleyin, sonu güzel olsun, oldu mu bir tanelerim? Çünkü sanki böyle öyle bir hırs gelmiş ki içinize, ben bunu başaracağım, ben bunu yapacağım der gibi çıkmışsınız. Çünkü e, çok fazla beklediğinizi görüyorum bir şeylere adım atmak için. O yüzden şimdi karar vermişsiniz ya, net kararlar. Birden olsun, hemen olsun, hızlı bir şekilde amacıma, hedefime ulaşayım der gibisiniz. Bundan dolayı da efor sarf ettiğinizden sağlık sorunları yaşanabilir. Yani nasıl böyle artık kendinizi sıkmaktan mıdır bilmiyorum, anksiyete gibi, kaygılı durumlar gibi şeyler de yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, çok başarılı olacağınız gözüküyor inşallah. Ama mücadele ederken de kendinizi yormamaya çalışın. Oldu mu bir tanelerim? Bakın bugünlerde iş kariyerle alakalı gündemleriniz fazlasıyla olacak. Çünkü kafanızda şu var. Diyorsunuz ki ben işle ilgili artık kararlarımı almam gerekiyor. Ya da yeni bir işe girmem için adımlarımı atmam gerekiyor. Sizler bugünlerde işle alakalı gündemleriniz fazlasıyla olacak. Çünkü artık bir yerden başlamak mı istiyorsunuz? Öyle düş- yani işe girme düşünceniz mi var bilmiyorum. Ama bu işe girme düşünceniz varsa da önünüz aydınlık arkadaşlar. İş konularında başarı gözüküyor. Ama şöyle de bir konu var. İş konularında iş değiştirme gibi gündemleriniz de olabilir. Bir e, işiniz vardı, ondan çıkıp başka bir işe girme kararı da alabilirsiniz. Yani iş konuları bayağı geniş çıkmış arkadaşlar. Yani işi olmayanlar işe girmek istiyor gibi çıkmış. Ya da işi olanlar başka, oradan çıkıp başka bir işe girmek gibi. Yani fazlasıyla iş konuları gündeminizde olacak. Ama iş konularınızda kafanızı karıştıran durumlar da var.
Yani iş konularını bugünlerde fazlasıyla düşünüyorsunuz. Onun yanında arkadaşlar aşk konuları çok güzel çıkmış ama aşk konuları ikiye ayrılmış gibi. Nasıl? Şu şekilde. Yani e, yeni aşklar gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Çünkü aşk hayatınızın renkleneceği, aşk hayatınızın canlanacağı gözüküyor. Eğer bekarsanız, bir aşkınız yoksa, aşk istiyorsanız gerçekten bir aşk gelecek size. Sonrasında e, bir de aşk konularında eğer ayrılık yaşanmış olduysa, eğer şu anki durumunuzda bir ayrılık yaşıyorsanız orada sizlerde bir kaybetme korkusu var arkadaşlar. Yani tekrardan olur mu, olmaz mı, sevdiğim bana gelir mi gibi düşünüyorsun, düşünüyorsanız, düşünceleriniz varsa arkadaşlar orada bir bitiş olacak. Yani e, tam anlamıyla bitiyor arkadaşlar. Ama sizin de gerçekten bunu hissettiğinizi e, gösteriyor falımız bizlere. Yani artık kaybetme korkusu oluşmuş içinizde ve gerçekten de bu ilişki e, ipler kopmuş gibi de gözüküyor. Ama o ilişkiyi gerçekten kafanızda bitirirseniz de yeni aşkların da size geleceği gözüküyor. Yani gelen kişi size daha iyi geleceği gözüküyor. Çünkü şu an aşk konularında fazlasıyla acı çektiğiniz gözüküyor. Eğer e, ayrılık durumu yaşadıysanız çok fazla acı çekiyor, çok fazla kaybetme korkusu oluşmuş, kafanızda soru işaretleri fazlasıyla var. Onu düşünmekten artık uyuyamıyor da olabilirsiniz. Yani bu sizin hayatınızı etkilemeye de başlamış olabilir bu aşk hikayesi. Ama bence beklemeyin derim. Çünkü o aşk size iyi gelmiyormuş, toksik bir ilişkiymiş. Karşınızdaki kişi gerçekten egolu bir kişi. Yani dediğim dedik, çaldığım düdük der gibi. Yani benim dediğim olacak diyen baskın bir karakter. Sizler bu kişiyle uğraşamıyorsunuz arkadaşlar ve uğraşamazsınız da tekrardan size gelse bile. Çünkü sizler o kadar böyle alttan alan, o kadar böyle naif, kibar bir insan olarak çıkmışsınız ki falınızda. Ama karşıdaki insan sizlere sanki böyle dediğini yaptırmak istiyor. Yani baskın olarak çıkmış karşınızdaki kişi ama sizler de alttan alan bir kişi olduğunuz için de çok ezilmişsiniz bu aşkta. Ama diyorum ya, bu aşktan eğer bir kurtulursanız zaten ayrılık yaşanmış, e, mesafe, uzaklık oluşmuş, soğuma oluşmuş ama sizler gene kaybetme korkusundan dolayı acı çekiyorsunuz. Eğer bu ilişkiyi gerçekten kafanızda, kalbinizde bitirirseniz çok güzel aşkların geleceği, ruh eşinizin geleceği de gösteriliyor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani diyorum ya, bekar olan arkadaşlara da gerçekten ruh eşi gibi karşısına çok iyi aşkların da çıkacağı gözüküyor.
Evet arkadaşlar, gerçekten de burası da aynı şeyi söylemiş. Sanki İkizler Burcu arkadaşlarım şöyle olacak bugünlerde hayatı. Yani bütün falı sanki burası bana anlatıyor gibi. Özetleyeyim orayı arkadaşlar şu bölümü. Yani sizler hayatınızda bir şeylere adımlar atacaksınız. Bu aşk olabilir, iş olabilir arkadaşlar. Sonrasında hayata bakış açınız zaten değişmiş, fazlasıyla değişecek. Değişime, dönüşüme direnmeyen bir insan olarak çıkmışsınız. Yani kendinizi kolay değiştirebilen bir insansınız ve değiştireceksiniz de. Adım adım çıkın o merdivenlerden, başarılı olacaksınız. Zaten aşk ve iş hayatınıza girdikten sonra her şey rayına oturacak ve düzeniniz sizlere gelecek. Ama nedense diyorum ya, böyle hırslı olduğunuz için de sağlık olarak etkileneceğiniz gözüküyor. Ve arkadaşlar gerçekten solunum yollarına nefes alırken e, nefes almaya dikkat edin arkadaşlar. Düzenli nefes alma egzersizleri yapın. Çünkü sanki nefesle alakalı sizlerde biraz daralma gibi bir şeyler yaşanacağını görüyorum. Yani o yüzden çok dikkat edin, oldu mu bir tanelerim? Boğaz ağrısına dikkat edin. İşte dediğim gibi nefes konularına dikkat edin. Ya bunlar sizlere bugünlerde etkileyecek gibi. Ya çünkü zaten anksiyete durumları da gözüküyor. Var mı yok mu bilmiyorum ama burada çıkan anksiyete durumları, korku, kaygı, endişe durumları çok fazla gözüküyor. Tamam, falınız çok güzel ama sanki böyle birden olsun her şeyi istiyorsunuz. Bu da neden kaynaklanıyor? Çok fazla yorulduğunuzdan kaynaklanıyor. Bir de arkadaşlar sosyal çevreye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü sosyal çevrenizde sizi çekemeyen insanlar çok fazla gözüküyor. Ama sizler iki düşünüp bir söylediğinizde bunlar hiçbir şey yapamayacaklar sizlere. Çünkü yani nasıl anlatayım? Konuşmalarınızı kıskanıyorlar, kıyafet tarzınızı kıskanıyorlar, sizin neşenizi, eğlenmenizi kıskanıyorlar. Yani her şeyinizi kıskanıyor olarak gözükmüşler arkadaşlar. Belki diyorsunuz ki ya benim neyim var ki beni kıskanıyorlar? Arkadaşlar hiçbir şeyiniz yoksa bile sizin İkizler Burcu'nun enerjisini bile kıskanıyor olabilirler. Çünkü burada gözüken gerçekten bir dışarı topluma çıktığınızda sizi gören kişiler gerçekten kıskanıyor, çekemiyor arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlar. O yüzden dualarınızı ederek evden çıkın. E, konuştuklarınıza çok dikkat edin. İki düşünün, bir söyleyin. Dedikodular bakın öncesinde fazlasıyla olmuş. Hatta ah ettiğiniz insanlar bile fazlasıyla var. Yani sizinle insanlar çok uğraşmışlar. Hala da uğraşmak istiyorlar. Çünkü hiçbir şeyi çekemiyorlar. Yani masanıza oturup ekmeğinizi yiyorlar. Arkanızdan konuşuyorlar. Doğrudan söylediğiniz dolaylı anlatılıyor. Yani demediğiniz şeyler bile ortalığa söyleniyor. Yani dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar sosyal çevrenize.
Alt taraf çok güzel çıkmış. Yani diyor ki İkizler Burcu'nun hayatı çok güzel bir şekilde değişip dönüşecek. Yeter ki diyor sağlıklarını riske atmasınlar. Çünkü gerçekten sağlık riskli. Her şey güzel ama sağlık riskli çıkmış arkadaşlar. Belki şu an bile şunu diyor olabilirsiniz. Ya ben nefes alamıyorum. Hani bu stresten de olabilir, korku, kaygı, endişe bozukluğundan da olabilir. Yani diyorsunuz ki nefes alamıyorum, benim kalbim de sıkışıyor. Acaba kalpte mi bir sorun var bende der gibisiniz. Ama o kalpte sorundan değil, sizin böyle anksiyete gibi geçirdiğiniz durumlardan, korku, kaygı, endişe bozukluğundan kalbiniz çok fazlasıyla etkileniyor arkadaşlar. Bakın burada gözükeni anlatacağım. Tabağınız bu şekilde arkadaşlar. İlk önce alt tarafı anlatacağım. Ben görüyorum. Sizler de görüyorsunuz inşallah. Şimdi arkadaşlar o kadar güzel gökkuşağı gibi renkler çıkmış ki. Yani koç, boğa, ikizlere baktım. Bakıyorum şu anda. Ama en çok renk sizlerde çıkmış. Gökkuşağı gibi arkadaşlar. Gerçekten pozitif enerjiyle gelmişim. Bakın. Beyaz renk yeni düzen kuracağınız, hayatınızda yeni başlangıçların olacağını işaret. Mor renk iş kariyer konularının adımların atılacağı, maddi manevi rahatlayacağınız ve iş kariyerde yükseleceğinize işaret. Ya da iş bulacak arıyorsanız iş bulacağınıza işaret arkadaşlar. Kırmızı renk aşkın geleceğini söylüyor. Yeni aşkların. Ama kırmızı kızgınlık da anlamına geliyor. Burada da çarpık olmadığı için onu da söylemek zorundayım. Bugünlerde dediğim gibi ağzınızdan çıkan sözlere dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Neden? Çünkü burada konuşulacağınız gözüküyor. Yani sizler böyle e, bir şeyler arkanızdan konuşulur. Siz bunu duyarsınız ve öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Kızgınlık o anlama geliyor. Ya, ya da yanınıza bir insan gelir, bıdı bıdı konuşur, sizlerin damarına basar, sizler de öfkenizi kontrol edemeyecek olabilirsiniz. O yüzden diyorum ya, eğer sizin canınızı sıkan bir insan mı var yanınızda? O ortamda bulunmayın arkadaşlar. Bir bahane bulun, kalkın gidin. Bırak kendi kendine konuşsun orada. O kendi kendi egosunu tatmin edecek çünkü sizlerin de üzerine gelecek gibi gözüküyor. Sonrasında sarı renk burada karanlıktan aydınlığa çıkacağınızı söylüyor. Ee, mavi renk mutluluk, yeşil renk huzur. Gerçekten birçok rengi barındıran bir tabak var karşımda. Ve bu diyor ki Gökkuşağı gibi renk olduğunda hayatınız ciddi anlamda değişim, dönüşüm yaşanır arkadaşlar. Ve bu size çok iyi gelir. Oldu mu bir tanelerim? Sizler bugünlerde adımlar atmak istiyorsanız en çok gördüğüm aşk ve işte, aşk ve iş konularında adımlar atılacaksa atılsın arkadaşlar. Çünkü zaten buna hazırsınız. Bunu gerçekten zihinsel olarak istiyorsunuz, akıl olarak, kalp olarak istiyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla orta bölümde sizin aklınız ve kalbiniz eşitlenmiş arkadaşlar. Hani bir şey istediğimizde aklımız kalbimize eşit olması gerekiyor ya. Evet, sizler de eşitlenmiş. Çünkü hayatınızı dönüştürmek istiyorsunuz bugünlerde. Ama nedense insan engelleri yine çevrenizde var. Sanki onlar sizi aşağıya çekiyor gibi. Bir adım atacaksınız, enerjinizi düşürüyor gibiler. Bence hayatınızda size kalmış ama siz süpür temizleme işlemini yapsanız daha iyi olacak. Hani bu ne demek? Yani hayatınızdan zararlı insanları, gereksiz insanları, sizi zorlayan insanları çıkarın hayatınızdan. Sizin yanınızda sizi seven insanlar kalsın ve onlarla yola devam edin. Bakın onlar size destek olacaklar ama diğerleri kalmaya devam ederse sizleri aşağı çekecek ve gerçekten enerjinizi düşürecekler. Ama size kalmış, o sizin hayatınız arkadaşlar. Ama çıkarsanız iyi olur. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, gerçekten bir sağlık sorunu yaşayacağınız gözüküyor. Nefesle alakalı, solunum yollarıyla alakalı bir sağlık sorunu yaşayacağınız gözüküyor. Bir de arkadaşlar stresten dolayı baş ağrılarına fazlasıyla dikkat edin bugünlerde. Yani başınız dahi ağrıyabilir. Yani migren gibi bir şeyleriniz varsa onlar tetiklenebilir. Baş ağrısıyla uğraşabilirsiniz, boğaz ağrısıyla uğraşabilirsiniz. Sanki burada gördüğüm komple baş bölgesi, boğaz, bir de solunum yolları gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki bu bölümlerle baştan solunum yollarına kadar bayağı bir uğraşacağınız gözüküyor. İnşallah böyle bir şeyler de yaşanmaz hayatınızda. Yani tabak bile aynı şekli söylüyor arkadaşlar. Hep diyor ki burada İkizler Burcu arkadaşlarım diyor, yenilik, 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 değişim, dönüşüm. Yani nereye baksam aynısını söylüyor. Burada bir mahkeme konusu var arkadaşlar. Bir de miras konusu var. Ona bir bakmak istiyorum izninizle. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum var. Ee, bağlantıyı anlayamadım. Tam olarak göstermemiş tabak bize. Ama sizler kendinize göre uyumlayabilirsiniz. Ee, bir mahkeme konusu var.
Yanında soru işareti var. Yanında miras konusu var. Acaba miras konularında anlaşamadığınız bir şey oldu da bu mahkemeye mi yansıdı arkadaşlar? Ya da bir mahkemelik konunuz var. Ya boşanma olur, başka bir konu olur. Ee, sizler ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ve yanında da arkadaşlar yani miras konusu, bir mirasın geleceği gözüküyor. O miras fazla gözükmüyor. Hani o miras konusu fazla bir para getirmeyecek size. Ama elinize yapışacak bir para olacak. Miras geliyor ama soru işaretinin yanındaki mahkemede sanki böyle daha önemli bir mahkeme gibi. Ya da o mahkeme konusu sizin zihninizi daha çok karıştırıyor gibi. Hani miras konusunu o kadar düşünmüyorsunuz ama mahkemelik konunuz neyse onu daha çok düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ve soru işareti o, o tarafa dönmüş. Yani en çok o tarafa geçiyor. Çünkü miras konusunun yanında yıldızlar var. Ya o parayı alacak zaten o kişi diyor. O miras konusunda sorun yok diyor. Tabii bu kolektif olduğu için arkadaşlar anca bu şekilde anlatabildim. E, kendinize göre uyarlarsınız bir tanelerim. Yani dediğim gibi mahkemelik konular var. Ona çok takıyorsunuz. Kafanızda çok soru işareti var. E, onun yanında da yıldızlar var. Miras konusu var. O miras konusunda ufak tefek de olsa elinize para yapışacak. Mutlu olacaksınız. Onu zaten uzun zamandır bekliyormuşsunuz. altı sayısı çıkmış. altı aydır mı bekliyorsunuz bilmiyorum. Ama uzun zaman olduğu için de altı yıl da olabilir arkadaşlar. Hani altı sayısı var orada. Ya da ayın altısına da gelecek olabilir. Çünkü altı sayısı çok büyük çıkmış. Şuraya bakmak istiyorum. Ya sanki tabak bana şunu söylüyor. Yani benim Betüş diyorsunuz bana. İkizler Burcu arkadaşım sanki bana sadece şunu soruyor. Benim aşk hayatım, iş hayatım, yani para konularım nasıl olacak? Hani hiç e, sağlığınızı böyle düşün, yani düşünüyorsunuzdur muhtemelen ama bana en çok aşk, iş konuları. Yani bana bunları soruyor gibisiniz. Yani fincanda da tabakta da bunu sormuşsunuz arkadaşlar. Bir de diyorum ya, yani hayat çok güzel olacak ama insanlar sizi gene etkilemeye devam edecek. Bak evlilik konuları çıkmış, onu da anlatayım. Şimdi evlilik konularında sıkıntılar var mı derseniz var arkadaşlar. Evlilik konularında ama sıkıntılar şöyle var. Birbirinizi yiyip yiyip bitiriyorsunuz. Bu ne demek? İletişim sorunlarınız var arkadaşlar. İletişim sorunlarından dolayı birbirinizi anlayamıyorsunuz. O A diyor, sen B diyorsun. E ne oluyor? Orta yolu bulamıyorsun gibi. Çocuklar da bundan etkileniyor gibi gözüküyor evlilik konularında. Ve onun yanında evlilikte çocuklarla alakalı gündemleriniz fazlasıyla olacak. Çocuklarınızın sağlık sorunları gözüküyor. Allah korusun. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ee, çocuklarınızla alakalı gündemleriniz var. Çocuklarınızla sağlık sorunları uğraşacağınız gözüküyor. Sonrasında çocuklarınızla alakalı gündemleriniz olacak. Ya onlara çok koşturacaksınız. Sonra Diyeceksiniz ki onun altında gözüken şurada e, hiçbir şeye yetişemiyorum ben Betüş bile diyecek olabilirsiniz bir dahaki falınıza kadar. Yani gerçekten her yere yetişmeye çalışacaksınız. Sanki eğlenceli olan İkizler Burcu arkadaşlarımın enerjisi bitecek gibi ama güzel şeyler olacak hayatlarında. Ama çok da koşturacaklar. Yani eve yetişecek, işe yetişecek, aşka yetişecek, çocuklara yetişecek, işte sağlık sorunlarıyla uğraşacak derken böyle bayağı bir ben size bir dahaki fal bakana kadar bayağı bir şeyle uğraşacağınız gözüküyor arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin, falınızda hiçbir kötü bir şey yok. Sadece tek kötü şey vardı. O da solunum yolları, nefesle alakalı gündemler sizi birazcık huzursuz edecek gibiydi. Çünkü acaba kalbime bir şey oluyor diyeceksiniz. Öyle düşünceleriniz olacak. Meğersem kaygıdan dolayı hani olacak mı olmayacak mı diye düşünüyorsunuz ya. O biraz sizi sanki anksiyeteye sürükleyecek gibi de gözüküyor. Nefes egzersiz, egzersizleri mutlaka yapın arkadaşlar, oldu mu? Son olarak şuraya bakayım. Birden ona kadar sayı tutun. bir ve on olmasın arkadaşlar. Tuttuğunuzu e, umuyorum. İki tane sayı çıkmış sizlerde. Ee, bir, birisi arkadaşlar altı sayısını çok fazla vermiş. Bir de sekiz sayısını çok fazla vermiş. Yani sizler gerçekten e, parayla alakalı gündemleriniz, gündemleriniz olacak. Finansal konularda yükselme olacak. Yatırım yapacak olabilirsiniz. Yatırım kararı alabilirsiniz. Bir şeylere en ufak bir altı çeyrek altın bile olsa bir yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Burada yatırım yapacağınız, finansal konularla alakalı geri, günde, geri giderlerinizi ayarlayacağınız gözüküyor. altı sayısı pek uğurlu bir sayı değildir arkadaşlar. Benim falımda uğurlu değildir. altı sayısı sanki böyle sinsi insanların çevrenizde dolaştığı ve o insanlara sakın ola sakın e, ağzına laf vermemeniz gerektiği bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. sekiz sayısını tuttuysanız ve altı sayısını tuttuysanız arkadaşlar, altı sayısını sayısını tutan arkadaşlar sosyal çevreye dikkat. sekiz sayısını tutan arkadaşlar da yatırım yapacaklar. E, maddi, ma, e, maddi olarak geri giderlerini ayarlamaya çalışacaklar. Lütfen bugünlerde e, küçük de olsa ufak da olsa bir hayvana bir mama verin. E, bir sadaka verin, yani bir çocuğu sevindirin. Bakın gerçekten bu size çok iyi gelecek. Eğer sekiz sayısını tuttuysanız arkadaşlar. Hatta altıyı tutanlar da versin. Çünkü sinsi insanlarla fazlasıyla uğraşacağı gözüküyor burada. Dediğim gibi fazlasıyla sosyalleşeceğiniz, fazlasıyla günlük hayatta e, her şeye koşacağınız bir dönem gelmiş arkadaşlar. Çok da güzel bir şeyler başaracaksınız. Aşk, iş, para konuları, yatırım konuları çok güzel. Tek kafa, e, tek bir mahkemeyle sağlık konuları riskli gözüküyor. Yani kafanıza taktığınız şeyler gibi.
Başka da bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Falınız bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir İkizler Burcu arkadaşlarım. Sizlere şunu söylemek istiyorum. İkizler Burcu arkadaşlarımın enerjisi çok yüksektir ve gerçekten de insanlar çekemeyebilirler arkadaşlar. O yüzden sizleri sevdiğim için söylüyorum. Evinizden çıkarken dualarınızı edin. E, yapabiliyorsanız abdestinizi alın. Dışarı öyle çıkın arkadaşlar. Yani niyet edin. Bugün çok güzel geçeceğini, geçmesi için niyet edin arkadaşlar. Ve o şekilde çıkın. Çünkü ben falınızda gerçekten insanların nazarı, insanların size kötü enerjilerini çok fazla e, gönderdiğini ve sizlerin de bunu e, kolaylıkla aldığınızı gördüm arkadaşlar. Çünkü sizler enerjik insanlarsınız, eğlenceli, iyi insanlarsınız. Sizlere bir şey olsun istemiyorum arkadaşlar. Yine de size kalmış. Dualarla birlikte dışarı çıkarsanız daha iyi olur sizler için. Sizleri çok seviyorum. Sizlere kocaman öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize çok iyi bakın. Aşk kolaylıkla gelsin. Para kolaylıkla gelsin inşallah sizlere. İş arıyorsanız aradığınız gibi bir iş gelsin inşallah hayatınızda. Bolluk bereket içerisinde yaşayın inşallah. Ve hayatınızda hep böyle kolaylıklar olsun. Zorunuzu kolaylaştırsın Allah. Hadi yine çok konuştum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.